Herkese merhabalar. Bugün sizlere görüntüsü kadar tadının da çok lezzetli olduğu bir pasta tarifi vereceğim. Ve gerçekten çok pratik. Evinizde bulunan malzemelerle çok kısa sürede yapabilirsiniz. Öncelikle pastamızın muhallebisini hazırlayacağız. Bunun için 4 su bardağı sütü uygun bir tencereye alıyoruz. Ardından 1 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Sonrasında 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Siz isterseniz buğday da kullanabilirsiniz. Ve son olarak 4 yemek kaşığı un. Bunları güzelce çırpıyoruz. Ondan sonra ocağın altını yakıyoruz. Evet, ocağımızı yaktık. Tüm malzemeleri güzelce topak olmayacak şekilde durmadan karıştırıyoruz. Ve bir adet yumurta sarısını ilave ediyoruz. Muhallebimiz koyulaşıncaya kadar pişti ve soğumaya bıraktık. Ardından bir paket şekerli vanilini ekledik. Şimdi ise geldik en zevkli kısma. Borcamımızı streç filmle kapladık ve görüldüğü üzere çileklerimizi diziyoruz. Bir kat muhallebi, bir kat kakaolu bisküvi, bir kat muhallebi, bir kat kakaolu bisküvi şeklinde kalıbımızı doldurana kadar bu işlemleri tekrar ediyoruz. Sizin elinizde hangi bisküviden varsa tabi isteğinize göre kullanabilirsiniz. Ben petibör bisküvi kullandım ve kakaolu olması görüntü açısından da çok şık olacağını düşündüğüm için. Bir bisküvi bir muhallebi işlemine devam ettim ve 4 katlı bir pasta elde ettim. Son olarak en üst katmanına birkaç bisküvi ufalıyoruz ve ardından streç filme yine sarıp buzdolabına kaldırıyoruz. Bu gibi pastaları bir gece bekletirseniz daha güzel oluyor. Ancak zamanınız yoksa 3-4 saatte yeterli gelecektir. Ben Antep fıstığı ile süsledim üstünü. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.